Evet, başlıyoruz. Antalyaspor, Çaykur Rizespor'a karşı. Bünyamin Balcı dönüp geri atmayı seçti. Şansını deneyecek. Başarısız bir deneme.
Bünyamin Balcı sert ama kontrolsüz vurdu. Rakibi korkutmayan bir deneme.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Abdülkadir Ömür. Ve şut geliyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Höyer. Lloyd Augusto. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Yannis Papanikolaou. Lloyd Augusto sol kanada oynadı. Abdülkadir Ömür sağ kanattan ilerlemeyi deniyor. Abdülkadir Ömür. Orta geliyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Van de Streek. Bir anlığına zaman dondu. Antalyaspor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve top uzaklarda. Direkt vuruyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Sol. Lloyd Augusto. Harika bir pas. Geçmeyi başardı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Safuri. Şut deneyecek. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
İlginç bir top geldi. Taha Şahin ilerlemenin yolunu buldu. İşte orta geldi. Enfes müdahale. Van Streek. Tehlikeli bir vuruş. Hemen müdahale etti. Taha Şahin.
There will be one minute added time.
Sola oynadı. Bitirebilir. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı.